Arkadaşlar merhaba, Amigurumi Pattern YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle farklı bir çalışma yapacağım. Bebek bandanası çalışması. Bunun için bu şekilde metrelik bebe lastiği, bebe bandı diye geçen bantlardan almıştım ben. Benim bebeğim henüz yeni doğduğu için daha önceki satın aldığım bantlardan bir tanesini ölçerek şu şekilde bunu ziyanda olmasın diye 3 eşit parçaya böleceğim. Yeni doğan için ideal bir ölçü oluyor bu. Bir metrenin 3'te 1'i. Çok basit ve şık bir tasarım yapacağız. Bu elimdeki fisto kurdele ile de minik bir kurdele yapacağım. Bunun üzerine sıcak silikon tabancasıyla yapıştıracağım arkadaşlar. İsterseniz dik edebilirsiniz. Evet. Şu şekilde elimle düzeltiyorum. Şu şekilde minik bir kurdele. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Şöyle fazla uzun kalmasın. Boşta kalan kısmı. Bunu böyle aldım. Birbirinin içerisinden geçirip çekiyorum. Daha sonra tabii ki de elimle bunu düzeltiyorum. Evet. Şöyle minik bir kurdelemiz oldu. Şuradan kestim. Bu bebe lastiğimi sıcak silikonla yapıştıracağım. Üzerine de bunu konduracağım arkadaşlar. İsterseniz dik edebilirsiniz. Farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. Ben pratik olması açısından bu şekilde tercih ettim. Elimizi yakmayalım. Şöyle dolsun.
Bunu böyle burasına değil de burası arkada kalsın. Şöyle önüne bir yere yapıştıralım. Ön yana olsun. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bebe bandımız hazır. Bu malzemeleri büyük tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.